Bu da aynı şey. Onlar bizim adalarımız. Alınmasını isterim, hala isterim. Ama alınması için savaş olmasın. Orada yaşayan Rumlar, Yunanlar, onlar tabii ölmesin. Gönül rahatlığıyla vermeyeceklerine göre onları alamayacağız. Şu an alamayacağız ama dur bakalım Lozan'ı bekleyelim. 23 bir gelsin. Belki 53'te, belki bir tanesini alabiliriz. Yani Avşa'ya en yakınını işte o. Adını unuttum. Yani bir iki tanesini belki alabiliriz. Ama vermez kolay kolay, Avrupa hemen fışkırır. Ama dur bakalım Rusya'nın gücü çok değişecek şimdi. Yani 10-20 sene sonra bu yaptırımlar falan Rusya'ya zarar vermez. Sen Visa'dan çıkartırsın, Master'dan çıkartırsın, adam kastır diye yeni bir şey kurar. Hele dur bakalım Çin'le Hindistan bir katılırsa Rusya'ya ne olacak? Yani 12 adalar için hayalimi sorarsan bütün Türkiye böyle şuradaki bütün adalarda ona ait olsun.
Artı 30.
Hepsi. Yani Yunanistan kendi toprağında kalsın. Niye bize karışıyorsun? Koskoca ülken var, kal Avrupa'da işte. Bize dokunma. Yani adam burada kuzeyin en tepesinde, güneye altındaki binlerce, sadece 12 değil, yani yüzlerce kara parçasına sahip çıktı. Ya sana ne? Senin toprağına yakın bile değil. Yani mantık almıyor zaten.